Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece serisine tekrardan başlıyoruz artık. Bugün en basic olarak böyle sadece Huntress oynayacağız. Sadece Huntress değil de sadece balta Huntress oynayacağız. Bütün olay bu. Sadece balta atmamız serbest, sol tık atmamız kesinlikle yasak olacak. Sadece balta atarak bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Bunu bu şekilde böyle diğer katillerle de yapacağız. Hatta sadece katillerle de kalmayacak. Bunu perklere de dökeceğiz. İşin biraz daha karmaşık kısmına da gireceğiz. Örneğin mesela doktorda sadece bağırtma perkleri alarak doktor oynayacağız ve böylelikle bütün maçta herkesi bağırta bağırta oynatacağız gibi gibi şeyler olacak. O yüzden sadece serisi altına yapmamı istediğim şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Güzel fikirleriniz olursa o yorumları kesinlikle gerçekleştireceğim. Hadi şimdi maçımıza geçelim. Let's go. Hadi bakalım, maçımız başladı. Bu sadece serisi bana da çok güzel challenge oluyor aslında. Sadece balta atmak mesela bayağı zor aslında. Bu şekilde oyun kazanmak bayağı zor ama artık Huntress'ın yedi baltası var. Bu yedi baltayla birlikte bence bu challenge'ı daha kolay bir şekilde yerine getirebiliriz. Şöyle arkalara bir balta sallayarak başlayayım ama orası kulübe sanırım. Kulübe olmasaydı tutturabilirdim bu arada ama maalesef olmadı. Şu sol tarafta bir tane çocuk vardı sanki, onu da gördüm oyunun başında ama aa, o da burada değil. Şu kulübeye gideceğiz abi. Mecbur o kulübeye gideceğiz. Şu sağdaki jeneratörde oturan biri var ama kulübede iki kişiler. O yüzden ilk bunlarla bir başlayalım. Altı baltam var elimde. Keşke çivili tabut da alabilirdim. Keşke değil de alabilirdim aslında. Ama almayı tercih etmedim. Şöyle sana bir tane vurarak. Nope. O zaman şurada bir tane vuralım. Her türlü sadece balta atacağız zaten. O yüzden adama her seferinde respect atacağımı adamlar bilmiyor. Şöyle aradan. Oğlum çok güzel atmıştım lan. Nasıl değmez? Nope. Burada artık vurayım. Nope. Çok güzel. Tamam. Güzel, hızlı bir başlangıç oldu. Hızlı başlangıçları severiz biliyorsunuz. Çünkü adamları üç kişi jeneratör yapmaktan alıkoyar hızlı başlangıçlar. O yüzden bizi bayağı oyunda önde başlatır. Hemen şunu asalım. Bir tane de balta çekelim arkamızdaki dolaptan. Balta alımlarını işte biraz daha hızlı yapabilirdik. Çivili tabutla isteseydik ama tercih etmedik. Şuraya bir çanak atayım. Hem de etraftaki çocuğu görmek istiyorum. Buralarda birinin olduğunu biliyorum. Aynen gördüm. Geçmiş burayı yılanlıyor. Şövalyenin perkini de ayrıca çok seviyorum ya. Tak. Unutup bir anda yanlışlıkla sol tıklamaktan çok korkuyorum biliyor musunuz? Challenge'ı bir anda unutup o anki heyecanla yanlış bir hata yapmak istemiyorum. Güzel. Buna da vurduk. Şöyle Eyda var arkada. Onlara sıkacağım ya bir tane. Eyda yakala bunu oğlum. Helal. Bir tane de şöyle Eyda'nın gidiş yoluna. O da tutsa çok güzel olurdu ama ente iyi denedik. Hemen bunu da asalım. Benim bu sadece serisinde yaptığım böyle çok eğlenceli içerikler var. O doktoru mesela benim hala aklıma çok kazınmış. Sürekli böyle sadece böyle bağırtma perklerini alarak oyunu oynamak okul map'inde inanılmaz keyifliydi. Her yerden birileri bağırıyor, çığlık çığlığa böyle tam bir kaos hakimdi. Baltayı kendisi bıraktı bu arada, ben bırakmak istememiştim. Zınk olmadı. Şucu düşürelim. Buna bir tane vurmuştuk zaten az önce. Olmadı.
Burada vurur muyum artık? Abi sol tıklamam yasak olması birazcık bu tarz spotlarda beni yoruyor. Adama çünkü çok rahat bir şekilde mind game atıp hemen sol tıklayabilirim. Mesela burada da vurabilirim ama balta atmak zorunda olmak işte bu tarz yerlerde birazcık yoruyor. Bu adam mesela yine agresif döneceğim. Çünkü her seferinde balta kaldırdığımı düşünüyor ki kaldırıyorum da zaten. Ah be, gider gibi yaptığı için kafamı o paletin arasına sokmuştum. Olmadı. Şimdi tamam, çok güzel. Geç atladı birazcık, ondan faydalandık. Hemen bunu da asalım. Yine bir tane daha balta tazeleyeceğiz. Mesela geçen yorumlarda bir tane arkadaş bana şey önermişti. Sadece meçhulün özelliğiyle adamları öldürmeyi. Meçhul daha önceden olmadığı için ben hiç bunu daha önce denemedim. Ve bayağı zor olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü meçhulde biliyorsunuz iki defa tutturmam lazım bir tane hasar vermek için. Bayağı zor olur. Ghostface'te denemiştik. Sadece marklı adamlara, sadece işaretlediğim adamlara vurabilmemiz serbest olduğu bir şey yapmıştık. Böyle böyle aslında hani konseptler oluşturabilirsiniz. Aklınıza gelen fikirleri mutlaka yorumlara yazın. Ben de güzel fikirleri değerlendireceğim mutlaka. Şöyle kulübenin çıkışına doğru bir tane sallayayım. Değer meğer, hiç belli olmaz. Burada Ellen Ripley var bir yerde. Saklanıyor ama nerede olduğunu bir türlü kestiremedim. Map'in bu side'ına hakim olmaya çalışıyorum bu arada. Çünkü öbür side'ında hiç üç tane jeneratör kalmadı. Bu Ada'yı da uzaktan campliyorum. O Ellen Ripley bir kafasını çıkarıp almaya çalışsa şu çocuğu öldüreceğim ama bir türlü de göremedim. Biz bu okun iyice yanına yaklaşalım. Çünkü bu saatten sonra kolu açılmaz. Şey yani hatem atamaz. Hemen sana bir tane vuralım. Bir tane daha vurduk. Şu arkadaki Colette aynı zamanda gözüm. Ona da bir tane sıkmak istiyorum. Ama sıkamadım. O zaman Ada'ya vurayım diyecektim. Bu sefer de Colette'e değdi. Şöyle bir tane olmadı. Şuradan son baltamı salladım. O da tutmadı. Hemen balta tazeleyip yine çocuğa asalım. Huntress herhalde bu serinin en kolay katili falan olabilir. Sadece balta atıyoruz. Sol tıklamamız gereken durumlar okey var. Bazen o konularda bizi zorluyor ama diğerlerine nazaran bayağı kolay. Çünkü mesela Ghostface'te inanılmaz zor. Sadece markladığım adamı vurmak inanılmaz zor bir şey. Güzel, sana bir tane geçirdik. Hop, bu da çok güzel baltaydı. İki tane arka arkaya güzel tutturduk. Hemen asalım, şuraya çanak atalım. Sonrasında arkaya doğru balta sallamaya başlayacağım. Çünkü o çocuğu almaya koşuyorlar şu anda bir yerden. Nerede olduğunu bilmesem de onların. O Ada, Ada burada ama diğer çocuk da gitmiş almaya. Şuradan sallasam oraya imkansız değmez ki, oradan zaten geçmiyor. Şuraya vuralım. Çanakta bu jeneratör bir erisin. Ada'yı kovalamaya gitmeyeceğim çünkü map'in bu side'ına hakim olmak istemiyorum dediğim gibi. Karşı side'a hakim olmaya çalışacağım. Oynarken her zaman buna özen göstermeniz lazım sizin de. Ellen Ripley'i kenarda bir yerde iyileştiriyor olabilir Colette. Onları bulursam burada çok güzel olur. Ama İkisine... Aha, burada biri var. Burada biri var, buldum. Gel bakalım. Bu arada fan build'lere de devam edeceğiz. O çektiğim Freddy videosu gibi yeni yeni sizlere göstereceğim bir sürü fan build'ler var. Hepsine bakacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Hepsini birlikte yürütmeye çalışacağım. Güzel bir hasar. Hemen şurada da bir tane vurursak bayağı iyi olur. Hop, okey. Son baltamı sallayacağım. Sallar ve ıskalarsam balta almaya dönmek zorundayım. Adamı düşüremem burada. O yüzden bu baltayı biraz daha safe bir pozisyonda atmaya çalışacağım. Yapmadı. Okey. Bir tersten bir dönelim. Bloodlust kazandık. Yine yapmadı. Sabretmek zorundayım. Tamam, çok güzel. Adamın adamın mentalini bitirmek zorundaydım yani. Çünkü eğer ıskalarsam çok feci bana mesafe koyacaktı vurmam yasak olduğu için. Ve balta almaya dönecektim. Şimdi böylesi daha iyi oldu. Öbür side'den bir jeneratör bitti. Yine çok güzel. Yine bizim için hiç önemli değil. Şuraya bir tane çanak bıraktım. Hemen ardından baltamı tazeledim. Çocuk hook'ta zaten. O süreyi gayet güzel bir şey geçirdik. Şurada arka tarafta Colette'in bu jeneratörü yaptığından şüpheliyim bu arada. Gerçi Colette hook'ta da Ellen Ripley. Aynen. Ellen Ripley'in bu jeneratörü yaptığından şüpheliyim diyecektim. Tamam. O da burada. Doğru. Şüphelerimde yanılmamışım. Çünkü onların ikisinin bu site'de olduğunu biliyorduk zaten. Tamam. Güzel kandırdım. Hemen buradan baltamızı vurduk. Şimdi ikinci hasar. Bu çocuğun zaten hakkı kalmadı diye hatırlıyorum. Nope, olmadı. Ya bakalım. Bak vurabilirdim ama <laughs> balta çekmek zorundayım yine. O da afalladı. Hemen şu çocuğu asalım, oyundan çıkartalım. Sanırım son hakkıydı çünkü. Aynen, güzel. İyi oldu. İki jeneratör kala birinin oyundan çıkması güzel oldu. Bakalım devamında bu üstünlüğü koruyabilecek miyiz? Şuraya bir tane daha vuracağım. Yalandan bir vuruş. Tamamen şövalyenin perkini çalıştırmak için vurdum aslında. Orta jeneratörü yapan iki kişi var. Colette'i gördüm. Colette çıkarsana lan kafanı bu tarafa doğru. Geçireyim sana bir tane. Göremedik Colette'i. Bu orta jeneratörü zorlamak istemiyorum aslında. O arkadakinin bitmediği, bittiğinden, ya arkadakini koruduğumdan emin olmam lazım. Ama maalesef hemen bir tane daha balta tazeleyelim. Bir tane daha yalandan buraya vuralım. Bir etraftakileri bir görelim. Nerede saklanıyorlar? Aha, şu köşeye geçmiş, orada saklanıyor. Gel bakalım. Sen hala anlamadım ben de bu perkin olduğunu. Sabahtan beri kenarda saklanıyorsun ve her seferinde seni gelip buluyorum. Ve bir türlü akıllanmadın. İlk hasarı vurduk. Oo, arkadaki jeneratörün bitmesi bizim için kötü. Kötü haber. Oraya biri yılanlamış. Aa, içeri dönmüş lan. Ha, salak mısın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yavrum evladım? Ne yapıyorsun?
Burada palet var sandım ben başta. O yüzden düz oynadım. Gel bakalım. Colorit de burada. Sana artık şu baltayı tutturalım. Hiç kaçırmanın anlamı yok. Güzel. Onu yerde bırakıp Colorit'e döneceğim çünkü tempoyu korumam lazım. Morta jeneratörü bitirmeye çalışacak ben onu gittiğimde, asmaya gittiğimde. Kıvrak var mı acaba? Mesafe açtı mı? Evet, kıvrağı varmış. Güzel. Bir balta çektim. Colorit önüme çıkar mı? Şuradan bir tane sallayayım. Okey. O Ada şu anda yerdeki çocuğu almaya gitsin diye bunu yaptım. Jeneratör yapmaya devam etmesini istemiyorum çünkü. Jeneratör yapmaya devam ederse benim için maçı bitirebilir. O yüzden kalksın bu site'den, koşsun ta öbür taraflara kadar. Ve ben vakit kazanayım istiyorum. Hook'u atsam da aynı şey olacaktı ama hook'u astığımda da Colorit'in izini kaybedecektim. Şu spotta oynayalım. Bu spotta bence baltayla çok rahat düşürürüz. Çektik baltayı. Hop, olmadı. Enti. İki balta kaldı. Trollemenin anlamı yok. Zınk. Güzel. Ada şimdi onu oradan kaldırmaya gidecek. Ben de tam tersi side'da bir tane hook aldım. Ve maçın gidişatını bu sayede soğutmuş oldum. Tabi Ada oturup şurayı force'luyorsa yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu anda maçı satar. Çünkü onu düşürmeye çalışırım. Evet. Evet, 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 evet. Gerçekten bunu yaptı. Gerçekten bunu yaptı. Hemen balta tazeliyoruz. Çünkü tek baltayla onu düşürmem mümkün değil. Hemen balta tazeledik. Arkaya doğru geçiyor. Zınk, kafaya bir tane vurduk. Şöyle buradan da önümüze gelecek. Zınk, bir tane daha. İşte bu. İşte bu ya. Bu. Huntress'ı sevme sebebim bu arkadaşlar benim. Şu baltalar. Böyle güzel baltalar atınca gerçekten tadından yenmiyor ya. Mükemmel bir galibiyet aldık. Ada oraya forcelayarak belki güzel bir hamle yaptı ama maalesef e, jeneratörü erken bitirebilseydi bu onun için işe yarardı ama maçı burada kazandık. Ben gidip diğer çocuğu da asayım, sonra lobi ekrana geçelim. Evet arkadaşlar, maç bitti sonunda. Şöyle hemen puanlara bakalım. altmış dört K puan almışız. iki pip ilerlemesi aldık ve Survivor'ların da perkleri bu şekilde de hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Let's go. Haydi bakalım, ikinci maçımız başladı. ikidir. Ben ben Autoyun atmıştım. Adamların adamın Macmillan atmıştı. Benimki geldi. Şimdi ben Macmillan attım. Adam Autoyun attı. Yine benimki geldi. Ben bugün şanslı bir günümdeyim. O yüzden hemen buradan bu maçtan sonra gideceğim dedeye iki yüz lira atacağım. bin x gelecek ve zengin olacağım. Hop, ilk baltayla tak başladık. Gel dostum. Devireceğim o paleti. Aferin enayi gerizekalı seni. Devam. Hemen hemen tempoyu bozmadan adamı quit attırdık çünkü. Şuradan şöyle tak, sana da bir tane balta. Sen de oyundan çık şimdi hızlı bir şekilde. Hop, olmadı, çıkaramadık. Şimdi çık. Tamam, güzel. Atabilirsin alt F dördü hemen hızlı bir şekilde. Bak hiç tempoyu kaybetmeden sen de at alt F dördü, diğer maça geçeyim. Olmadı. Tamam, o zaman base'e asılıyorsun. Belki burası senin alt F dört atman için caydırıcı bir sebep olur. Duri bu arada aşırı kötü oynuyordu. Aşırı kötü oynadı ve orada direkt hızlıca öldü. Hemen quit'i koydu. Survivor'lar böyle arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Ben de isterdim ki dört tane insana karşı oynayayım ama bazı kendini bilmez geri zekalı özürlülerden dolayı bu şekilde botlara karşı oynamak zorunda kalabiliyoruz bazı durumlarda. Hemen şöyle bir balta, işte bot olduğu için Bunlara da yani balta nasıl tutturacağım bilmiyorum. Adam hile çünkü. Hile. Wall iki var. Tamam, dodge'layamadı, güzel. Hemen bunu da asalım. Bot bot ama adam adamdır. Asacağız mecbur. Hala M bir atmamız yasak bu arada. Bazen bunu kendi kendime hatırlatmak için söylüyorum. Yani size asla bir salak muamelesi yapıp hatırlatıyormuşum gibi algılamayın arkadaşlar. Kendime hatırlatmak için yapıyorum. Çünkü bunu sürekli söylemezsem yanlışlıkla bir anda M bir atabilirim ve büyük bir faciaya sebep verebilirim. O yüzden böyle bir şey yapmak istemiyorum. Siz burada heal'lanamazsınız arkadaşlar. Onu da, onu da bir söyleyeyim. Şöyle tak. Olmadı. Değmedi. Şurada o zaman bir tane hasar. Ama bu arabanın ta, ta yani. Bu nasıl bir üslup? Al işte. Al işte. Bunu yememeliydik kafamıza. Bunu kafamıza yememeliydik. O balta da tutmadı. Şu paleti kırayım ben. Efendi efendilenmeden. Çünkü burada beni bu döndürür. Hemen balta da tazeleyelim. Şöyle güzelce baltalarımızı aldık. Bu build'imden memnun kaldığım için. Bak bak bana bakıyor kenardan, gördünüz mü? O bakışı. Çocuğun. Yukarıda mı biri var? Burada salak. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen niye gitmedin buradan? Hala neyi kovalıyorsun? Neyin derdindesin? Okey. Devam edecek misin öyle oynamaya? Aynen. Arkana bakma, sadece koş ama, tamam mı? Hiç deme bu katil acaba nereden geliyor, nereden gelebilir, ne yapabilir? Allah'ım ya, burada dönecek miyiz ya? Vallahi sıkıldım ama ya şimdiden. Kardeşim. Güzel kardeşim, çıkalım şu spottan ya. Daraldım. Dönmek istemiyorum daha fazla burada, daraldım. Bu baltanın artık tutması lazım arkadaşlar. Ya bir dodge'la be. Sadece koşuyor ya. Tamam güzel. Hayır, flash save etmek istemiyorum. Lütfen yapma. Bir de blok da atamam. Hayır, vuramıyorum. Allah kahretsin seni. Allah seni kahretsin. Bu da quit attı ayrıca. Bunu da kahretsin. M bir atamadığım için... Ne oluyor? Sen kimden kaçıyorsun kanka? Kimden kaçıyorsun sen? Kimden? Derdin ne senin? Ne olsun istiyorsun? Bak. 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 Spot'u ignore'ladı bak. Bir de bir de utanmadan. Tak bayıl. Sen de quit atacak mısın? Çünkü ben ilk bu adamı şimdi asmaya çalışacağım senin yüzünden. Yani böyle aptal ucube hareketler yaptığın için. Tak astık, güzel. Gel seni de asalım. Senden de hızlıca kurtulalım. Ya bütün maçlarda böyle quit atılması. Ya bence Dead by Daylight'ın ceza sistemine bir şey değiştirmesi lazım artık. Çünkü bazen bu aynı şeyi Nurse falan geldiğinde benim de yapasım geliyor. Ve bazen gerçekten tilt olup yapıyorum da. Oyunda on dakika vakit kaybetmek yerine çıkıp hemen beş bir dakika ceza yemek çok daha mantıklı oluyor. O yüzden de insanlar quit atıyor. Bence bu ceza sisteminin daha caydırıcı olması lazım. Quit atma cezalarının daha büyük cezaları olması lazım. Böyle çok kolay çünkü yani adam sıkıldığı maçta direkt quit atıyor. Hemen sıradaki maça geçiyor. Hani quit atmasa bile şey de yapabiliyor. Hemen kendini öldürtüyor.
Ya bunun bir, bir şey olması lazım. Artık rank sistemine güzel bir ödül mü koyarsınız? Rank sistemini daha mı zor yaparsınız? Bir şeyin yapılması lazım ya. Böyle, böyle olmuyor çünkü. Oyunların tadı kaçıyor gerçekten. Ben çok üzülüyorum böyle olduğu için ama yapacak da bir şey yok. Şimdi çıkacağım, bir maça daha gireceğim. Maç araları zaten bekleme süreleri, lobi ekranı bilmem ne. Yani bu kadar ben de uğraşmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Maçı öğleden hızlı bir şekilde kazandığımız için adamlardan da hızlı kurtulduk. Bunların zaten maçı kazanmasının pek bir olasılığı da yoktu ama olsun. Hop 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 hop. Bu çocuğun kostümü ne kadar güzel lan, çok sevdim. Yui, çok tatlı kostümün varmış. Dur asayım ve düzgünce bir daha bakacağım. Kafasındaki şapkayı falan çok sevdim. Dur bakayım nasıl gözüküyor? Ceketi falan da çok güzel ya. Altı outfit'i de çok güzel. Kafasındaki <laughs> Huntress tavşanı da çok güzel. Ben bu kostümü çok sevdim. Niyeyse çok fazlasıyla hoşuma gitti. Hemen artık diğer çocuğu da asayım ve lobi ekranına geçelim abi. Hemen hızlıca lobiye bakalım. Acımasız katil olduk yine. Tabii ki, tabii ki. Olmazsak olmaz. Şöyle kaç K puan aldık? yirmi iki buçuk K puan almışım. bir pip almışım ve Survivor Pack'te bu şekildeydi. Çok kısa sürdü. Üçüncü maça daha girelim. Let's go. Hadi bakalım. Bu sefer de farm attım. En sevdiğim üç map'te de <laughs> oynamış olacağım arkadaşlar böylelikle. Umarım bu sefer kimse kudurmaz, kimse ağlamaz, kimse çıl. Lan challenge yapan benim, ağlayan sizsiniz. Bu nasıl bir şey kardeşim ya? Balta atabileceğim hiç pozisyon yoktu, o yüzden atamadım. Yoksa başlangıçta balta sallamayı çok seviyorum. Ve şöyle hemen ilk hukumuzda, ilk shift'imizde başlayalım. Oo, arkadakine çarpıyordu lan. Bir an kaçırdım diye üzüldüm. Sonra tutturacağım için sevindim. Sonra kaçırdığım için bir daha üzüldüm. Bu nasıl kaçtı ya? Tam da tam da yanından geçmişti gerçekten. Claret. Claret, göster o güzel kafana. Hadi dilenme. Aa, diğer çocuğa bakarken kaçtı arada. İnanılmaz. İnanılmazsın sen Claret. İnanılmazsın. Gel buraya. Şöyle şuraya da gireyim. İyice saklayacak yer bulama kendine. Ne yapıyorsun? Neyin şovu bu? Beni kandırdın. Beni kandırmayı başardın dostum. Seni tebrik ederim. Hemen asalım. Hızlı bir hook aldık yine. Hızlı bir başlangıç yaptık. Oh be, iki ve sekiz kalktı. Oyun normale döndü. Çok arkada biri kendi kendine palet mi devirmiş? What the fuck is that? Bu paleti kim devirdi? Niye devirdi oğlum? Derdin ne lan? Manyak mısın sen? Niye, niye kendine palet deviriyorsun? Son bir baltam, bunu tutturmam lazım. Yoksa adam kaçacak. Yoksa adam kaçacak. Kaçmak zorunda olacak. Kaçacak. Şurada vurur muyum? Kaldıra kaldıra yürüyeyim. Zınk. Çok güzel. Hemen çanak çömleği de attık şuraya. Tak tak. Ya al işte. Ne yapabilirim ki? Yani ne, ne yapabilirim ki ben? Normal bir maç geçirmek için ne yapmam lazım?
Söyleyin, biri bana desin ki Oğuzhan sen normal maç geçirmek için kardeşim şunu yapman lazım. Mouse'suz oyna. Hani klavyesiz oyna. Ve öyle bir şey yapmam lazım herhalde. Çünkü bu şekilde çok zor. Bu şekilde Survivor'lara memnun etmek zorundaymışım gibi hissediyorum kendimi. Siz gerizek hepinizden intikam alacağım şimdi. Al. Al kafana baltayı. Sana da iğrenç bir oyun geçirteyim şimdi ben. Niye dodge'lamıyorsun? Niye eşek gibi dümdüz koşuyorsun? Anlat bana birazcık. Mal mısın sen? Öl, bayıl. Şurada jeneratör bitiren çocuk nereye gitti? Ona da bakayım. O yerde kaldığı için belki birazcık sinirlenir. Hemen quit atmaya falan çalışır. Zink. Oh be. Çok yakındı. Ben onu şuraya mı asmıştım? Galiba şuraya asmıştım ama değdiremedim. Neyse çocuğa geri döneyim, onu asayım. Geldik bu hızlı jeneratöre kadar şimdi. Ah be, çanamı buraya saklamıştım ama Meg bitirdi ya. Ben de Meg'i bitireceğim şimdi. Meg dilenme oğlum. Dilenme oğlum. Yedin o aradan baltayı. Bir tane de şimdi yedin. Bayıldın. Arkadaki hook'a çok atmak isterdim ama onu spotun içinde olduğu için hiç denemeyeceğim. Balta sayımızı azaltmayalım. Hemen buradan tempo kaybetmeden yürüyelim. Bunu da astık. Gelene geçene two tap atıyoruz vallahi he. Adamlar bayağı kötü çıktılar. Şuraya bir tane çanak atalım. Yalandan etrafımızdakileri görmek istiyorum çünkü daha çok. Okey. Colette orada iyileştirdi. Meg de quit atıyor arkadaşlar. Kendini öldürüyor hook'ta. Yapacak bir şey yok ya. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Kazanamayacağını anladıkları maçlarda böyle quit atar bu Survivor'lar. Yapacak bir şey yok. Bunun defalarca örneğini hep birlikte sizlerle gördük. Allah ne diyeyim ki yani, bilmiyorum. Adamlar memnun olmak zorunda. İlla, illa kazanan taraf onlar olmak zorunda. Hiçbir şeye mücadele etmezler. Hiçbir şey yapmazlar. İnanılmazlar ya. Colette. Hop, okey. Zınk. Güzel bir balta. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Burada hayatta kalabileceğine inanıyor musun sen? Burada sence hayatta kalabilecek misin? Hop, ben de seni fakeledim. Hadi evindesin şimdi. Sen de quit atabilirsin Colette. Hızlı bir şekilde ister misin? Hayır! Vuramam da ona. Sakın öyle bir şey yapma. Sakın bloklamaya falan çalışma. M bir atmam yasak çünkü. Az önceki toolbox olayında anlamayanlar varsa adamı o yüzden vurmadım bu arada. Geldi sabotaj attı ya, M bir atmam yasak olduğu için sadece balta oynadığım için o çocuğun sabotajına cevap veremedim. Hop zınk. Ne? Kayıtlara geçmesi var. Okey. I understand you bro. Bak iki jeneratör kaldı. Hani aslında oynasan maç hala winnable sizin açınızdan. Şöyle bir balta değmedi. Çünkü bot olduğu için o. Benim ona balta attığımı fark etti bir şekilde. Şöyle tutturalım. Güzel. Şu içeride jeneratör yapan bir arkadaş var ama ona buradan balta ı-ı, değmez, imkanı yok.
Gel bakalım şu botu da asalım. Arkadan Meg hala Ment'ten çıkmaya çalışıyor. Çıktı şimdi. Büyük binada diğer Colored. Büyük binadaki Colored'a doğru gidelim. Meg kolunu açmasa, Quentin Quit'i atmasa şu maç hala şu an onların elinde. Yani çok rahat bu maçı kazanabilirler ama üşeniyorlar mı? Ne oluyor artık bu Survivor seride? Neyden şikayetçiler? Hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. O hook'u bence Meg aldı. Çünkü bu çocuk bu taraflarda bir yerde ama nedense aurasını göremedim. Ona çok şaşırdım. Belki aura gizleyen bir şeyi vardır. Ki bence muhtemelen öyle. Oyun sonu bakalım bak şu alttaki Colored'in bence aura gizlemeyle alakalı bir perki bir şeyi var. Yoksa çünkü onu görmem lazımdı. Quentin düşürelim. Güzel. Meg nereye gitti? Meg'i de devam edelim. Quentin'i yerde bırakıp aslında. Meg'i bir görüş alırsam Meg'e karşı onu da düşürebilirim. Görüş aldım. Zınk. Ah be. Bir tane daha deneyeceğim. Şöyle denesem. Olmadı. Son bir baltam. Ah be. O da, o da biraz daha yaklaşsaydı çok mutlu olurum. Yakın geçseydi en azından mutlu olurdum. Tamam, bu çocuğu asalım. Evet, Survivor'ların ağlayıp çıldırdıkları maç arkadaşlar bir jeneratöre kadar düştü. Ve bakalım bunun devamında şimdi neler olacak. Buradalarda biri var ama nereye gittiğini görmedim ya. Nereye gitti? İzleri gördüm, çocuğu bulamadım ama bak. Kaybettim. Oh, Meg de heal'landı. Biz map'in o side'ına geçelim. Oralarda oynamaya başlayalım be. Aha gördüm. Gel bakalım buraya. Colored. Ah be. Tam tam gitmesi gereken yere attım ama önümüze duvar çıktı. Biraz daha sollu atsam da değmeyecekti zaten. Nereye gitti? Ya bu çocuk çok yılanlıyor ya. Bak yine gözümden kaybettim. Nereye gitmiş olabilirsin ki bir anda burada? Aha gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Gel oğlum buraya. Ne güzel yılanladın ikidir sen ya. Bence o büyük binada bulamadığım kişi de sendin. İkidir çok güzel yılanladın çünkü. Güzel. Hop, hop kandırdım. Gel bakalım. Çok iyi. Bunu da asalım. Meg'in bu oyundan kaçmasını zerre istemiyorum bu arada. Kaçacaksa bu oyundan Colored kaçmalı. Çünkü bir tek oyunu trollemeden adam akıllı oynayan kişi o. Keşke barbeküm olsaydı şu an Meg'in yerini görseydim. O ucubenin net bir şekilde ölmesini istiyorum çünkü. Bence hatta zaten o Meg o kadar bencil bir insan ki bak şimdi görürsünüz. Colored'i hook'tan görmediniz. Hook'tan almayacak ve kendisi kaçmaya çalışacak diyecektim ama Colored atem atma ihtimali Meg'in onu alma ihtimalinden daha yüksek bence. Bence Meg hala burada değil. Hop bakalım burada mı? Buradaymış, o almış gerçekten. Balta kaçırdık dibimizdeki adama, çok iyi. Şimdi tutturduk. Bir tane de burada. Ne oluyor? Bir anda hız aldın sen, hayırdır abim?
Baltam bitti. Dolabı açarak alabilirim. Sadece balta ama dolap açmam lazım. Aldım. Bunda, ben bunda, bunda herhangi bir sakınca görmüyorum arkadaşlar. M bire basmadım. Sadece balta. Adam dolaba girdi. Ben de dolaptan aldım. Dolaptan çıksaydı M bire basmayacaktım. Grablemeyecektim. Ama dolaptan, dolabın içinde beklediği için space atma hakkına sahip olduğumu düşünüyorum. O yüzden bence bu bir sorun teşkil etmez. Son çocuk da hatch'i buldu arkadaşlar. Bizden önce maçtan kaçtı. Amansız bir katil olduk. Ağlak Survivor'lar oynamaya devam etseler kazanacakları maçı böyle quit ata ata saldılar. Bir buçuk pip almışım. elli k puan kasmışım ve Survivor'ın da benim perklerim de bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla sadece serisi konsepti altında yapmamı istediğiniz şeyleri mutlaka yorumlara yazın. En güzel yorumlardan bir tanesini yine yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde sadece balta olabilir, sadece Ghostface'de işaretleme olabilir. İşte cellatta mesela yapmıştık geçenlerde. Sadece özellik cellat yapmıştık. Bana bir challenge vermişsiniz. Öyle bir şey yapabiliriz. Sadece kafes cellatta daha doğrusu. Öyle şeyler yapabiliriz. Bu tarz fikirleriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Bu serinin de daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.